Kabul etmekten başka çaresi yok. Ne isterse vereceğim.
Fabrikana kadar her şeyini alırsa, o zaman beni suçlamaz mısın?
Sana kavuşmaktan başka tutkum yok. Verdin mi kararını? Gitmiş olacağını sanıyordum. Ahmet, hoş geldin oğlum.
Sarılmaya, öpmeye kalkışma sakın. Bu yaştan sonra ayrılmak yakışıyor mu?
Ne varmış yaşımda?
Bu yaştan sonra nasıl boşanırsın? Nasıl ayrılırsın annemden?
Bana karşı cephe kurdunuz demek.
Nedir yapmak istediğin? Ne suçu var annemin? Yoksa seni birileriyle mi aldattı? Orospuluk mu yaptı seni?
Terbiyeli ol!
Söyle, ne yaptı annem? Suçluysa senin yanındayım.
Beni yargılamak için pek küçüksün.
Yoksa bir kadın yüzünden mi işliyorsun bu cinayeti?
İlk boşanan biz miyiz? Neymiş cinayet olan?
Seni ömrümüzce sevdik, saydık. Acımadan, göz kırpmadan bizleri harcaman cinayettir baba.
Annen iyi işlemiş seni. Lanet olsun. Bu evde yerim yok artık.
Evet, yok baba. Bir gün pişman olacaksın ama seni affetmeyeceğiz.
Azize evleniyormuş. Dün gece evine götürdü beni. Sevgilisinin yerine beni ailesine tanıştırdı.
Anlamadım.
Sevgilisi yaşlı ve evli bir erkekmiş. Boşanacakmış karısından. Azize'ye yazık olacak.
Bitti demişti, demek sürdürüyor.
Diyorum ki konuşsan Azize'yle, bu çılgınlıktan vazgeçirsen.
Konuşmanın bir yararı yok. Daha iyisini yapacağım.
Hayrola?
Bir süre misafirin olacağım.
Hoş geldin.
Boşanmak istedim, Cavidan reddediyor. Ahmet'e haber vermiş. O salak da uçağa atlamış hemen. Ana oğul bir olmuşlar. Hele Ahmet'in nasıl saldırdığını görmeliydin.
Haksızlık mı ediyorlar?
Hem de nasıl. Yarın boşanma davası açacaksın.
Burası evindir. İstediğin kadar kalabilirsin. Ama başka bir avukat bul kendine. Böyle bir dengesizlik, akılsızlık bekleme benden.
Sen de mi kıskanç herif? Öyle gencecik, öyle güzel bir güvercine asla ulaşamayacağın için kudur bakalım.
Sen 45, o güvercin 22 yaşında. Aranızda 23 sene var. Çok değil, 5-6 yıl sonrasını düşün. Düşünecek mantık ve yürek kaldıysa sende.
Bunu sen söylersin Azize'ye. Telefon ettim, şimdi gelecek buraya.
Hemen gideceğim, tanışmak istemiyorum.
Kocanız gencecik, deneyimsiz, biraz da kafasız bir kıza aşık. Kızcağızı da yanlışlara sürüklüyor.
Nereden biliyorsunuz bunları? Kimsiniz?
Azize'nin arkadaşıyım. Kocanızı adada beraberce tanımıştık. Dünya güzeli bir kızdır Azize. Söyledim, korkuttum, anlamadı. Dinlemedi bile. Ona da, sizlere de çok yazık olacak.
Anlıyorum. Sağ olun. Nerede oturuyorlar?
Düşündüm de evine hiç gitme istersen. Uzaklara gidelim. Boşanma davasından sonra döneriz.
Annemle babama bu kadar duygusuz, sorumsuz olamam. Bekleyelim. Boşan, gel beni iste.
Ya vermezlerse?
Verecekler. Direnirlerse dinlemem, kaçarım o zaman.
Buraya gelmemek için bütün gücümle direndim. Ama onurumu değil, yuvamı, oğlumu düşünmek zorundayım. Ben kızınızın metres yaşadığı adamın karısıyım. Mutlu olacaklarına inanmıyorum. Kocama da muhtacım. Parası için değil, sevdiğim için. Bir anne baba olarak beni anlayacağınızı umuyorum. Mutlu geçmiş 20 yıldan sonra kaybetmemek için son çarem size gelmekti. Bir gün ayrılırlarsa çok yalnız kalacak, çok acı çekecekler. Kendim kadar kocam ve kızınız için de endişeliyim. Sizleri üzdüğüm için beni bağışlayın. Başka çarem yoktu. Allah'a ısmarladık.